Madde oluşan bir şey oldu mu? Yani bu süreç içerisinde.
Hayır.
Hiç. Yani hiç böyle karşılaşma olmadı yani.
Siz bana bunu niye soruyorsunuz? Siz Avrupa Federal Avrupa musunuz? Mahkemesi'nin başkanı mısınız?
Yok, biz şu anda muhakeme.
Hakim soruyor.
Evet.
Bana soracak soru sor.
Tamam. Ses duyulmuyor ama oradan konuşunca.
Ama bak bunu buradakiler duyuyor.
Duymuyor onlar. Zapta geçmediği sürece
Yani sizin sorma hakkınız yok.
tamam.
O ülkede savcı, hakim, federal mahkeme her soruyu sorabilir. Size yazı yazar, siz benim adıma ne yapabilirsiniz?
Tamam. Tamam.
İfade alırsınız.
Tamam. Devam ediyorum o zaman ben buradan. Evet.
Ama illa soruyor. Bana sorsana. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan, Türkiye içinde, yurt dışından söyle. Sen hiç Bosna'ya gittin mi?
Gitmedim, bilmiyorum.
Efendim?
Yurt dışını bilmem.
Ne kadar adam öldüğünü biliyor musun?
Duyuyoruz, biliyoruz.
Yaşadın mı?
Yaşamadım.
Yaşamadıysa soru sorma bana.
Bizim sorumuz basınla ilgili değil.
Soru sorma. Başka ülkelerde de orada ne yaptığımı sorma. Sorma, Bosna'ya gittin mi?
Alaaddin Bey olmadı.
Ama sürekli beni ispiyonculukla itham ediyorsun.
Yok, kesinlikle öyle bir şey yapmayız.
Ama diyorsun sen bilirsin, sen ne dersin?
Diyoruz isminiz yakın bir birbirine geçiyor. 1, 2, 3 cümle önce, 2, 3 cümle sonra Sedat Peker deniyor. Alaaddin Çakıcı deniyor.
Kim yazıyor bunu? Siz ispiyoncu mu çağırıyorsunuz buraya?
Şimdi bakın, ispiyonla siz doğru söylemi karıştırıyorsunuz.
Ben neyi biliyor musun? Nereden bileyim?
Bakın şu var.
Bana MİT'ten ilgili sor.
Alaaddin Bey, bakın dinleyin, öyle bağırışarak bir şey çözemeyiz.
Bak polisten sorma. Yok, bana polisten sorma.
Lütfen. Bakın öyle bir şey
Ya istiyorsan beni istediğine tak, oraya tak, her şeye tak.
Alaaddin Bey.
İspiyon, ibnelik ondan şereflidir.
Tamam, ispiyonculuk ayrıdır.
İspiyon
Şimdi biz burada sizin Alaaddin Bey, Alaaddin Bey, Alaaddin Bey.
iki tane adamı yoldan çıkarır. İspiyon bir orduyu kıldırır.
Şimdi bizim sizden istediğimiz doğruyu söylemeniz.
Ama benim doğruyu söylemem için bir adamın ömründen 25 yıl bu ülkede yok.
Yemin ettirdik. Hatta siz ek olarak şu var, istihbaratın amacı şudur.
Ya sen istihbaratçı mısın?
Hakimiz.
Ya istihbaratçı mısın?
Evet.
Ben öyle bir şey.
Şimdi tamam. Alaaddin Bey, yardımcı olalım arkadaşlar. Arkadaşlar sesinin duyulmasını şey yapıyorlar.
Yani sen istihbaratçı mısın?
Değil, değil.
O zaman buradan istihbarat et.
Şimdi o zaman tamam, konu değiştiriyorum.
Ben sana çapraz soru sorayım mı?
Şimdi bakın Alaaddin Bey, burada siz tanıksanız siz burada.
Sorarım. Yemin ediyorum sorarım.
Tanık olarak yani tamam, anlaşıldı.
Bu devlet bana borçlu. Ekonomik olarak bana borçlu.
Teşekkür ederiz, gidebilirsiniz.
Beni sanık yapabilirsin.
Yok, bizim öyle bir yetkimiz yok.